Merhabalar, Dr. Ender Yılmaz ben. Türkiye'de medikal estetik hekimim. 2005 yılında belgeye alan eski hekimlerden ve Türkiye'de medikal estetiğin ilk hekimlerindenim. Bugün Ece Erken sayesinde sizlerin evine misafir olduk. Ece Erken'e çok teşekkür ediyorum bu keyifli program için.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Partner sunucumuz Tarık Bey ile birlikte bugün Doktor Ender Yılmaz'ı konuk ediyoruz. Medikal estetik doktoru, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hocam hemen soralım. Medikal estetik son yıllarda oldukça popüler hale geldi gerçekten. Peki medikal estetik tam olarak nedir ve klasik estetik cerrahından farkı nedir?
Biz medikal estetikte kesmiyoruz. Yani estetik cerrahları gibi kesme, bayıltma, anestezi falan yok. Biz de yüzeyde, yani oturduğunuz yerde sizi güzelleştiriyoruz.
Yok.
Tabii medikal estetik hekimim ben. Yani sonuçta biz medikal işlem yapıyoruz, doktoruz. Güzellik salonlarıyla, güzellik merkezleriyle tabii bir farkımız var. Medikal estetik oradan. Türkiye bu konuda çok bir trend aldı, çok iyi gidiyor. Estetik cerrahları olan arkadaşlar da kesim yapıyor, biz kesim yapmıyoruz.
Peki hocam en çok tercih edilen medikal estetik uygulamaları neler? Kadın ve erkeklerde farklılık gösteriyor mu?
Şimdi herkesin bildiği bir dolgu, botoks, mezoterapi gibi şeyler var. Amerika'da 10 erkekten bir tanesi botoks yaptırıyor. Türkiye'de mesela erkekle ilgili saç ekimi çok fazla miktarda yapılıyor. Tabii bayanlarda da yapıyoruz ama yeni yöntemlerimiz var. Bayanlarla ilgili saç kesmemeyi öğrendiğimiz için artık bayanlarda da bayağı bir saç ekim sayımız arttı. Ama saç ekiminde erkekler hala öndeler. Bütün dünya biliyorsunuz bu konuda Türkiye'ye geliyor. Diğer bütün işlemler nereden baksanız aslında aynı. Yani erkekler de terleme botoksu yaptırıyor, normal botoks yaptırıyor, migren botoksu yaptırıyor. Çünkü migrenin erkeği bayan yok. <laughs> Herkes de aynı şekilde olabiliyor.
Doğru.
Onun için diğer bütün işlemler herkes tarafından yapılıyor. Bazı ülkelerde uygulamalar farklı. Mesela İngiltere'de meme ile ilgili operasyonlar çok daha fazla miktarda var. Yine bir istatistik 4 kişide bir tane gibi çok yüksek bir oran. Türkiye'de de bayanların özellikle lazer epilasyon konusunda 4 kişide bir kişiye kadar indiğini düşünüyorum yani.
Peki halk arasında karıştıranlar olabiliyor. Dolgu ve botoksun farkı nedir?
Şimdi dolguda kaslarınızı donduruyorsunuz. Ben dondurmayı bazen öldürüyoruz olarak algılatıyorlar. Ölen bir şey tekrar canlanmaz. Haşa, öyle bir gücümüz yok. <laughs> Ama dondurulan işlemden sonra 6 ay sonra kendi haline geri geliyor botokslarınız. Bir de yanlış bir algı daha var. Yılan zehiri diye bir algı var botoks için. Öyle zehirleme mehirleme yapmıyoruz bu arada.
<laughs> Normal botoks. Dolguda eksik olan bölgelerinizi dolduruyoruz. Yani hyaluronik asit diye insan vücudunda olan bir ürünü eksik olan bölgelerinize veriyoruz. Eskiden tabii hyaluronik asit yapılmıyordu. Silikon gibi böyle kalıcı olan dolgular vardı.
Evet, maalesef.
Ama kalıcı olan <laughs> dolgular da çıkmıyordu. Cerrahi olarak çıkarılıyor. Hiç de doğru bir tercih değil. İnsanların aklına hoş geliyor, güzel kulağına hoş geliyor. Kalıcı, bir yıl sürmeyecek, sürekli olacak ama çıkartmak çok zor oluyor.
Evet. Evet. Özellikle hocam bu işlemler etkisi o zaman çok kısa mı oluyor? Süreci 6 ay mı sürüyor?
Botoks 6 ay, dolgu için de bir yıl diye bir süre verebiliriz.
Diyebiliriz. Evet.
Peki yapay görüntüden kaçınmak mümkün mü?
Ama bu arada 6 ay değil de uzun sürdü diyelim.
Evet.
3 yıl sürdü. Herkes çok sevinebilir ama bir rahatsızlığınız var demektir. Hiç de <laughs> sevinmeyin.
O yüzden dikkat etmek lazım.
Mutlaka araştırmak lazım. Düşük oluyorsa da 1-2 ayda mesela botoks bitebiliyor bazen. Onda da orijinal ürün kullanılmamış oluyor. Uygulamadan kaynaklanan hatalar olabiliyor tabii.
Doğru. Peki medikal estetikte doğallık nasıl sağlanıyor?
Yani ben her şeyin ayarında yapılması taraftarıyım.
Doğru.
Örnek vereyim. Mesela dudakta 3 cc ml yaptırılıyor. Bence hiçbir şeyin birin üstünü yapmamak lazım. Her şeyi dozajında yapmak lazım. Dozajında olduğu zaman hiçbir doğallığınızdan kaybetmezsiniz. Biz biraz gençleştiriyoruz. Öyle diyorum. Ben bir 5-10 yıl sizi gençleştiriyoruz diyorum. Ama bazıları 48 yaşındayken 18 yaşında olmak istiyor. O zaman da tabii <laughs> ürünü çok fazla kullandırılabilir.
Var. Bunlarda riskler, yan etkiler var değil mi hocam bu tarz durumlarda ya da kimler işlem yaptırmamalı bu durumlarda?
Yani kas rahatsızlığı olanlar, hamile olanlar, ne bileyim yani botoks için konuşuyorum tabii bu arada.
Evet.
Kronik bir rahatsızlığı var. Bir bölgesinde enfeksiyonu var mesela, ona yapmamak lazım. Daha doğrusu doktorlara yaptırmak lazım. Medikal estetik dediğim gibi medikal estetik. Ama güzellikle ilgili mesela cilt bakımına gideceksiniz. Ne bileyim yüzünüze bir şeyler yaptıracaksınız. Çoğu şeyinizi güzellik merkezlerinde, çok kaliteli güzellik merkezlerimiz var ülkede. Ama medikalle estetik karışıyor.
Peki son dönemde çok sık duyuyoruz. Baby botoks, mezoterapi, ip askısı. Bu kavramları bize birazcık açar mısın?
Hepsi ayrı ayrı şeyler.
Evet.
İp askısı ameliyat olmak istiyor ama böyle yüzünü tamamen germek isteyen arkadaşlar ameliyattan da korkuyor. O zaman da ip askısı yapılıyor. Türkiye'de de biliyorsunuz Fransız ip askısı diye böyle Fransız ip deniliyor. Biz bunu değiştirdik. Turkish Lift diye de Turkish ip diye de bir patentimiz var. Bana ait değil ama yani beraber olduğumuz bir gruba ait bu arada. Bu şekilde de aslında daha kalıcı yapıyoruz biz Turkish Lift'te. Ama Fransız askısı denen şey de bazı arkadaşlarımız tabii bu işi çok yapıyor.
Onlar kalıcı değil. Yani hemen düşebiliyor. Bizimki biraz daha kalıcı. Yani biz birçok şeyi yani Türkleştiriyoruz. Türkleştirince daha kalitelileştiriyoruz aslında. Mezoterapide ürünler veriyorsunuz. Cildinizin altına ürünler veriliyor. Vitaminler, hyaluronik asitler, işte bilmem aklınıza gelebilecek bütün mineraller ve elastin, kolajen gibi ürünler veriyoruz.
Vitamin.
Tabii mezoterapinin saç için olanı var, bölge için olanları var. Yani gözaltı için, saç için olanları var. Vitaminler verdiğiniz zaman bunun adı mezoterapi. Baby botoksa da çok genç artık arkadaşlar botoks yaptırmak istiyor. Ben doğallıktan kaybolmaması için ona bir baby botoks diye bir şey icat ettik. Hani bebeksiliği kaybetmeyelim. Zaten 20 yaşında, 24 yaşında çok fazla ihtiyacı olmayan arkadaşlara yaptığımız botoks aslında.
Hocam özellikle bu medikal estetik çalışmalarında sadece yüze mi yapılıyor yoksa vücudun başka bölümlerinde yapabilir miyiz?
Bütün vücuda yapılıyor. Medikal estetik deyince çok geniş. Saç ekimi de bir medikal estetik. Bütün dünya biliyorsunuz bu konuda Türkiye'ye geliyor. Terleme botoksunuzu koltuk altınızda da elinizin içine de yapıyorsunuz. Zayıflama olarak bölgesel zayıflamalar yapıyoruz mezoterapi ürünleri. Her bölgeye zayıflamak için iğneler yapılabiliyor.
Zayıflama olabiliyor. Bana olabilir değil mi hocam?
Meme dolgusunu memenize yapıyorsunuz.
Bana zayıflama falan olabilir yani.
Sizi her zaman bekleriz.
<laughs> Tamam, harika.
<laughs> Sponsorunuz olmak isterim bu arada.
Süper, teşekkür ederim.
Her zaman kahveye beklerim.
Tamam.
Ama tabii öncelikle siz isteyeceksiniz. Mesela bizde sigara bıraktırma var.
Ben ameliyat olmak istemiyorum.
Hiç kimse istemiyor.
Mesela çevremde çok fazla bana şey geliyor.
<laughs>
İşte artık sağlık için işte ameliyat oluyor. Ben ameliyat çok olmak istemiyorum ama medikalle belki daha fit bir vücuda kavuşabilirim galiba.
Yani ameliyattan da korkmayın bu arada. Onun yerine balon tavsiye ederim. Balon çok daha kolay. Bir ara bizim yine Türkiye'de icat ettiğimiz ama şimdi kullanılmayan mide botoksu diye bir uygulama var. Türkiye bunu buldu. <laughs> Ama işte bir iki hastada sorun, komplikasyon oldu diye şu anda çekiniliyor. Halbuki mide zayıflama ameliyatında da, mide kesme ameliyatlarınızda da bayağı ciddi manada bir komplikasyonlar vardır. Onun için bence bizim kendi bulduğumuz şeyleri birazcık daha geliştirmeye dikkat etmemiz lazım. Dediğim gibi vücudunuzun her tarafını yapıyorsunuz. Gençlik aşılarını boynunuza yapabiliyorsunuz. Yani boyun bölgesinde. Dolgularınızı memelere yapılabiliyor. Artık popo içinde dolgu yapılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Ben bazı bölgelerde cerrahi de tabii tavsiye ediyorum ama cerrahiden korkan arkadaşlar, mesela örnek veriyorum meme ile ilgili hamile olmak isteyen, çocuk doğurmak isteyen bayanların ama o ihtiyacı da var ya da onu istiyor. Onlara öncelikle bunu tavsiye ediyorum. Çünkü süt bezlerini biliyorsunuz kapatmıyor bu sayede. Bizimkisi çok rahat. Bir de ayakta çok rahat rahat yapıyorsunuz. Bayıltmıyor, bir şey yok. Az gelince çoğaltabiliyorsun, çok olunca azaltamayız ama <laughs> öyle bir rahatlık var tabii.
Peki sosyal medyada çok fazla hepimiz yapıyoruz. Filtreli yüzler görüyoruz. Bu nasıl etkiliyor sizi? Beklentileri nasıl etkiliyor daha doğrusu?
İşte çok abartıyor beklentileri.
Evet.
Bana gelirseniz filtreye ihtiyacınız olmayacak diye böyle bir <laughs> şey söyleyeyim.
Çok, evet.
Ne güzel reklam gibi oldu.
Evet, güzel iddialı.
Evet.
Ama filtreler diye bir şey yok. Mesela insanların yüzünü bembeyaz yapıyor.
Evet.
Tabii filtre yapıyor da gerçekte öyle bir ihtimal yok. Yani bembeyaz yüzünüz olmaz. Yani dünyanın neresine giderseniz olmaz.
Evet.
Ama bir ton mutlaka işlemler yapıyoruz. Mezoterapi yapıyoruz. Cilt bakımı sayesinde, lazerler sayesinde ciddi manada yüzünüzü güzelleştiriyoruz. Ama o filtrelerdeki gibi bembeyaz oldu. <laughs> Yani öyle bir şey
Doğallıkta gidiyor.
Biraz doğallık da lazım.
mümkün değil.
Evet.
Tabii sosyal medya olmazsa da olmuyor. Ama ben sosyal medyada özellikle danışan kaynaklı sosyal medyayı tavsiye ederim. Yani bir arkadaş bir şeyler yaptırmış, bunun öncesine sonrasını kendisi gördüğünü anlatırsa sizin için daha kalıcı olur.
Tabii.
Ama filtrede böyle oldu, güzeldi. Öyle bir dünya yok.
Peki hocam son olarak izleyicilerimize doğal ve sağlıklı bir yaşam için öneriniz alabilir miyiz?
Şimdi ülkemiz Müslüman bir ülke. Normalde 5 defa namaz kılacağımızı düşünüp 5 defa abdest alsak <laughs> yani hiç ihtiyacımız olmaz medikal estetiğe. Yani sonuçta nemlendirmek en önemli şey, cildinizin nemlenmesi.
Evet.
Bunun için de bol bol yüz yıkamalıyız. Cildimize yatırım yapmalıyız. En büyük organımız cildimiz. Yani ondan daha büyük bir organ yok. Bir kalp dediğiniz zaman minnacık bir kalbimiz var ama çok önemsiyoruz. Ama cildimizi önemsemiyoruz. Kıyafetimizi bazen önemsiyoruz ama cildimizi önemsemiyoruz. Bence cildimize mutlaka dikkat etmeliyiz, yatırım yapmalıyız. İhtiyacı olan vitaminleri, mineralleri vermeliyiz. Kolajenimizi, elastinimizi hemen kaybetmemeliyiz. Örnek veriyorum, kolajen, elastin illa iğneyle verilmiyor. Aynı zamanda <clears throat> ne bileyim bir kemik iliğinden kelle paçalarımız vardı eskiden.
Evet.
Evet.
<laughs> Pek sevmiyorum ama yine de herkese tavsiye ediyorum.
Evet.
Bunlarla da kolajenleri doğal yollarla da almalıyız.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum beni misafir ettiğiniz için.
Yine bekleriz. Ve beraberliğimizin sonuna geldik. Yine yeni bölümlerde Tarık Bey ile birlikte olacağız. Konuklarımızı ağırlayacağız. Hoşça kalın.